Bu gece de iyi geceler sevgili izleyicilerim. Bu gece şimdi diyeceğiz ki aranızdaki karma nedir? İki destemiz var. İlla bir karşı cinse, bir partnere odaklanmanız gerekmiyor. Bir aile üyesi, bir arkadaşa da odaklanabilirsiniz. Tamamen tarafsız anlatmaya çalışacağım. O kişiyle aranızdaki karmanın ne olduğunu size. İki destemiz var. İlk destede limon kuvars, ikinci destede de fuksit. İkisi arasında odaklanıp seçin.
Birbirinden ışıltılı Lizay setlerle Mutluluğa Evet kampanyası başladı. Özel indirimleri ve Lizay mücevher çantası hediyenizi kaçırmayın.
Ben hemen limon kuvarsı seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Kupa Kraliçesi, denge kartı, adalet ve kılıç beşlisi.
Sadece Natürel Pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Ya bir kere bu insanla aranızda öyle bir karma var ki siz bu kişiye karşı aşırı derecede sevecen, iyi niyetli, anlayışlı, yumuşak davranıyorsunuz. Burada yoğun bir balık, akrep, yengeç, yay ve terazi enerjisi var. Hani sanki siz burada her şeyi dengelemeye çalışıyorsunuz ya da hep alttan alan tarafı olmuşsunuz. Hep bir şeyleri şifalandırmaya çalışmışsınız. Belki özür dilediniz. Belki e, hatta davalık olundu. Burada böyle bir durum bile olmuş olabilir. Ama hep bir orta nokta, hep bir ara yol bulmaya çalışmışsınız sanki. Ama bu insanla gelen karma sanki e, hani özellikle de mesela annenizse bu kişi ata karması gibi bir durum. Ee, ve çevre faktöründen kaynaklı bir karmanız var. Hatta ego çatışması yaşanıyor. Yani e, o onu dedi, bu bunu dedi, bu karıştı, şu karıştı. Hep başka insanlar dahil oluyor aranızdaki iletişime. Partnerse bu, hep çevre etkenini dahil ediyorsunuz ilişkinize. Başkalarının fikirleri sizinkinden önce geliyor. Başkaları sizi doldurabiliyor ikinizi de. Veya başkaları sizi nasıl tanımlıyorsa birbirinizi öyle görüyorsunuz ilişkinin içerisinde. Ve bu ciddi bir problem. Aslında iletişiminizdeki esas sorun bu kişiyle karmanızın kaynağı birbirinizi olduğunuz gibi kavramamak.
Yani iki tarafta birbirinin fikirlerini değiştirmeye çalışıyor sanki. Senin dediğin olacak, benim dediğim olacak. Ama burada mesela geçmişte siz çaba vermişsiniz. Hani bir ortak nokta bulunsun, belki kendinizden ödün verdiniz. Bir şeylerden feragat etmeye çalıştınız. Ama burada şöyle bir karma var. Artık her iki tarafta ego yapıyor. Ve başkalarının dediklerini dinliyorlar. Hatta burada genelde birbiriniz hakkında negatif yorumları dinliyorsunuz daha çok. Mesela bu kişi partnerse, arkadaşsa, aile üyesi ise sizin çevreniz onun hakkında size olumsuz yorumlar yapıyor. Ve siz artık bu kişiyle ilgili diyorsunuz ki o benim gözümden çok düştü. E tabii ki düştü. Çünkü siz bu insanla artık birebir iletişim, komünikasyon da yapmıyorsunuz. Belki birbirinize laf gönderiyorsunuz ya da sadece sosyal mecralardan takip ederek e, hani atışma yaşıyorsunuz belki. Buradaki ana tema kesinlikle iki tarafın da kendini haklı görüyor olması. Yani iki tarafta ben haklıyım diyor şu anda. Bir ortak payda da buluşulamıyor. Çünkü iki taraf da birbirinin fikrini değiştirmeye çalışıyor. Burada bir finans karması da olabilir. Yani bu konunun içine dahil olan finansla ilgili, parayla ilgili bir durum da olabilir. Bu durum da yine birazcık böyle kök çakrasıyla alakalı bir sıkıntıdan kaynaklı. Kök çakrası yine ailedir, atalardır. E, ata karmasıyla alakalı da bir durumunuz olabilir. E, burada mesela belki de hani diyeceksiniz ki ben bir partnere odaklıyım rengim. Bu ne demek? O zaman da onun çevresi, ailesi, ataları ile ilgili bir karma size yansıyor. İkiniz arasındaki ilişkiye yansıyor ve onun hatta sizi değil çevresini dinlemesine ve size ön yargılı yaklaşmasına sebep oluyor. Yani aranızdaki karma belki de bu. Siz ne kadar ona iyi yaklaşırsanız yaklaşın, ne kadar iyi niyetli olursanız olun, ne kadar alttan alırsanız alın, ne kadar anlamaya çalışırsanız çalışın, anlayamıyorsunuz. Çünkü burada onun idolü belki de bir başkası, mesela annesi veya varsa eski eşi belki. Hani birini örnek gösteriyor olabilir çevresi bu insana ve sizi kötülüyor olabilirler. Veya böyle bir anlam çıkıyor. Yani işte eski partnerin daha iyiydi ya da annen sana şöyle iyi davranıyor, böyle iyi yapıyor falan fistan. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var aklınızdaki kişiyle. Eğer aklınızdaki kişi değilse, arkadaşsa e, yine keza aynı durum. Burada birileri gerçekten de arkadaşınızla konuşuyor ve bu arkadaşınız sizinle artık iletişim kurmak bile istemiyor ya da kursa bile ön yargılı davranıyor. Ve egosundan, kibrinden ödün vermiyor. Alttan almak istemiyor sizinle alakalı. Çünkü yeteri kadar zaten ödün verdiğini düşünüyor. Ve sizin belki de dedikoducu olduğunuzu bile düşünüyor olabilir. Ya da aile üyenizse bu kişi mesela Sen benim dediğimi yapmalısın diyor mesela ve sizin fikirlerinizi değiştirmeye çalışıyor ve aranızda maddi sorunlar, sıkıntılar da doğuyor belki bu yüzden ya da parasal sorunlarınız var sizin, o yüzden zaten bazı şeyler olamıyor, gerçekleşemiyor. Hani burada aranızdaki karma gerçekten çevre, kök çakrası, atalar ve maddiyat temalı ve bunu çözmek için Eee, ön yargılı olmamak gerekiyor. Hakkınızı istemek ama adil olmayı da bilmek ve aynı zamanda ortak noktada, ortak paylaşımda buluşabilmek gerekiyor. Herkesin kendi çıkarını düşündüğü bir ortamda ancak çatışma olur. Şu an olduğu gibi, bu tabloda olduğu gibi.
Siren e, sesi duyuldu İsrail'de. Sirenler çaldı İsrail'in dört
Yani bu arada şöyle bir durum var. Gerçekten de ilişki hayatı ve aile odası verdi. Hani sanki sizin bu durumunuz, yani bu karma her kimle alakalı olursa olsun, hem aşk hayatınızı hem aile hayatınızı etkiliyor. Ve sizin düşüncelerinizin değişmesine de sebep oluyor. Ya da belki de burada, e, hani şöyle bir durum var. Siz diyorsunuz ki neden benim aşk hayatım böyle, aile hayatınızda bu karma olduğu için ya da neden benim aile hayatım böyle diyorsunuz, aşk hayatınızda böyle bir karmaşık durum yaşandığı için. Hani bir şeyler sanki birbirine bağlı ve sizi burada aslında düşünmeye davet ediyor. Senin oturma odanla diyor, yani ailenle olan durumunla ilişki hanenin diyor bağlantısı var. Yaşadıklarının aslında bu karmanın da bir bağlantısı var bu ikisinin birbiriyle. Yani aile temasıyla aşk hayatı, ilişki durumunun bağlantısı var. Bu karma ikisini birbirine bağlıyor aslında. Belki de aşk hayatında mesela bu aile temasından ötürü bir türlü dikiş tutturamıyorsunuz. Burada bir bitiş gerçekleşecek. Bu bitişten sonra yeniden doğum. Bakın bu karmanın çözümüdür. Bu karmanın çözümü için ne gerekiyor? Bir bitiş gerçekleşecek. Yani burada belki de bu anlaşamadığınız insan, kişi ile ilişkiniz bitmek zorunda. Bakın bu bir zorunluluk. Yani bir ölüm gerçekleşmek zorunda ki yeniden doğum olabilsin der bu kart. Bu ne demek? Zaten on üç numaralı kart ölüm kartına da denk geliyor. Bu ne demek? Bir döngünün bitişi. Bu illa o insanla ölüne kadar görüşmeyeceksiniz anlamına gelmiyor. Bu belki de sadece hani bu insanla şu anda bir döngü var. Bu karmik döngü bitene kadar sen bu insanla ilişkini kesmelisin ya da keseceksin anlamına da gele-, geliyor olabilir. Çünkü ancak o zaman belki de bu insan yenilenmiş bir şekilde karşına çıkacak ya da daha hayırlı yeni bir insan senin karşına çıkacak. Yani burada Bu karmik döngünün bitmediğini düşünüyorsanız bilin ki bu insan belki de sizin hayatınızda şu anda kalmak zorunda değil. Buraya hayat dersi öğrenmeye gelmiş ruhlarsınız. Bu kişi size belki de sadece öğretmenlik etmeye gelmiş. Belki de, e, işte ebeveynlik etmeye gelmiş. Belki de bir döngüde işte yanınızda bir kardeş gibi bulunmaya gelmiş. Belki gerçekten kardeşiniz ama burada bitmesi gerekiyorsa, eğer bu karma size iyi gelmiyorsa iletişiminiz sonlanacak. Sonrasında yeni enerjilerle ya tekrar görüşmeye başlayacaksınız. Karmik değilse bu insan ya da karmikse zaten tamamen iletişiminiz sonlanacak bu insanla.
Ne olur beni affedin ama yine bir e, bilgi geldi.
Burada daha güçlü olmak, daha cesur olmak ve bu tecrübeden güçlenmeniz, yeni bir bakış açısı kazanmanız gerekiyor. Yani aslında sizin de burada dersler almanız gerekiyor. Sizin derdiniz çok yumuşak kalpli olmak ve daha cesur bir insan haline gelmelisiniz. Bu tecrübe sizi pat pat istediklerini söyleyebilecek, daha güçlenmiş, daha cesur bir hale getirebilmeli.
Vurulmuş olması mantıklı bir
Bu arada İsrail'de sivil uçaklarda e, Rum kesimler Larnaka'ya götürmüş. O
Evet, burada gerçekten de şöyle bir durum var. Siz çok üzülüyorsunuz. Hani bu aranızdaki karma gerçekten de birazcık sizin aşırı derecede moralinizi bozmuş. Ve siz bence üzüntünüzü içeri atıyorsunuz. Bu da sizi hasta ediyor. Ve bu üzüntüyü bir şekilde yaşamaya kendine izin vermelisin. Duyguları yaşamaya kendine izin vermelisin diyor. Burada ağlamak, işte incinebilir hissetmek gerçekten de sizin vücudunuzun aslında güçlü yönleri. Siz zayıflık gibi algılıyorsunuz. Bu yanlış bir algı. Burada diyor ki artık koruma zırhlarından kurtul ve kendini o zaman boş ya da hasta hissetmediğini fark edeceksin. Kendine izin ver, duygularında kaybolarak yaşa. Hani böyle duygularını derinlemesine yaşa ki ruhun arınsın, kalbin arınsın, vücudun arınsın diyor. Yani siz belki de burada kendinizi üzüyorsunuz ve bunu içinize atıyorsunuz ve bu sizi hasta ediyor, bu karmik durum. İşte burada aslında sevgiyi paylaşmak üzere gönderilmiş ruhlarsınız. Ama bakın bu ahit sandığı kartının ters gelmesi bu insanla aranızda gerçekten ruhsal bir sözleşme olduğunu ve bu sözleşmenin şu anda ters döndüğü anlamına gelir. Yani ya bu sözleşme bitmek mecburiyetinde ya da gerçekten de hani bu insan karmikti sizin hayatınızda ve bir ders öğretmeye geldi. Bakın bu kart aslında e, Yasal işler varsa bu insanla sözleşmeler bozulacak. Yasal bir transfer varsa para transferi başarısız olabilir. Bu anlamlara gelir. Özellikle de, e, hani bu insanla ters olduğunuz, ters düştüğünüz zamanlarda bu ahit sandığı devrilir ve yüksek benliğinizle olan anlaşmanız da bozulur. Ee, bu arada karmik çalışmanızdan kaçtığınız anlamına gelir. Yani burada bir karma çalışması yapılması gerekiyor. Aslında işte kök çakrası, ata teması, e, maddi finansal konular, bunların şifalandırılması gerekiyor. Ve bu insanla bu karmanın çözümü gerekiyor. Ama siz bu karmayı çözmüyorsunuz. Bu karmayı olduğu gibi bırakmışsınız. Bu anlama geliyor. Ve, e, daha yüksek amaçlarınızı bir kenara bıraktınız. Yani yüksek benliğinizle bağlantı kurmuyorsunuz. Hayat amaçlarınızı yerinize getirmiyorsunuz şu anda. Ve korkularınız ve duygusal ihtiyaçlarınız tarafından yönlendiriliyorsunuz. Ee, ye-, ahdinizi yenileme zamanı diyor. Yani kendinize olan sadakatinizi, bağlılığınızı, yemininizi, kendi yolunuza olan sadakatinizi, bağlılığınızı, yeniliğinizi, e, yenileme zamanı. Ve siz yapana kadar da hayatınız yoluna girmeyecek. Yani bu karma çözülmeyecek. Bu karmayı çözecek olan sizsiniz. Burada da şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten siz çok kırılgansınız, içe kapanıksınız, çok kolay korkuyorsunuz ve bu sizde çocukluktan beri var. Çok hayalcisiniz, çok içe dönüksünüz, çok çabuk pes ediyorsunuz. İşte bunlardan dolayı bu ikiniz arasındaki karmik durum çözülmüyor. Ve siz, sizi ya bu kişi sürekli başkalarıyla kıyaslıyor ya da siz onu başkalarıyla kıyaslıyorsunuz ve yanlış sonuçlara varıyorsunuz. Burada bir taraf diğerini hatta hakir görüyor, aşağılıyor, küçümsüyor ya da yaşadığı hayatı beğenmiyor, sosyal normların dışında olduğunu düşünüyor. Ve burada hani bunu yapmak yerine kendinize yönelip hani bu iletişim sizin için iyi değilse almanız gereken dersleri alıp bu kişiyi bitirmek gerekiyor. Burada da diyor ki bu insanla sıkıntın geçmiş yaşamdan kaynaklı. Bakın geçmiş yaşam sorunu geldi. Bu durumun kökeni önceki yaşamlarından birinde meleklerinden geçmiş deneyimlerini hatırlaman, bırakman, ders alman ve iyileştirmen için yardım etmelerini iste. Sizin bu insanla karmanız ta geçmiş yaşantılara, yani inanıyorsanız bir önceki yaşantınıza, önceki yaşantınıza dayanıyor olabilir. Ve temelde çözmeniz gereken ikiniz arasında ortak sanki ego çatışması gibi bir sorun var.
Ve siz bu temayı çözmediğiniz için sonraki yaşamlarda ruhunuz dünyaya gelse bile bu insan da sizin hayatınızda bir şekilde var oluyor. Ve bu karma hiçbir zaman bitmiyor. Helalleşmediğiniz için veya bu problemi çözmediğiniz ve kendinizle yüzleşmediğiniz için belki de bundan sonra tekrar dünyaya gelseniz tekrar bu insan bir vasıfla hayatınıza girecek. Anneniz olacak, arkadaşınız olacak, partneriniz olacak ve tekrar aynı sorunları yaşayacaksınız üç aşağı beş yukarı. O yüzden burada bir şifa çalışması şart. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Daha detaylı destek için bakın ben bunları şöyle söyleyeceğim. Evet, benim açılımlarımı çok beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Evet, çok yerinde buluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama bunlar çok ciddi ve derin konulardır. Yani özellikle de maneviyata giren konular her zaman için bireyseldir. Evet, aşk açılımlarına odaklanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama maneviyatla ilgili konuları ben çok daha ciddiye alıyorum. Onu da söyleyeyim. Eğer detaylı, hani Rengin ne yapmalıyım, neyi nasıl şifalandırabilirim, o konuda yardımcı olur, yol gösterir misin derseniz özel açılım almanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Burada söylenilen şeylere uyumlanabilirsiniz ama burada söylenilen şeyler sadece sizin hani bir farkındalığa gelmenize sebep olur. Şifanıza çok bir hani yol gösteremiyorum. Ama birebir konuştuğumuzda ben bu durumların nasıl şifalandırılacağını biliyorum. Kendimde denemişliğim var, uyumlanmışlığım var. Lütfen e, özel açılım şeklinde alırsanız o zaman daha yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Özellikle karmalar, karma temizliği, maneviyatla ilgili konular, hayat göreviniz, hayat amacınız. Evet, geldik Fuchsit'i seçenler, hoş geldiniz. Yıkılan kule, kupa şövalyesi, pardon kupa prensiymiş, değnek dörtlüsü ve tılsım ası. Şimdi sizin özellikle de bu kişiyle karmanız tamamen aslında solar plexus çakra ile ilgili. Nedir bu durum? Hazmedilemeyen bir konu var ikiniz arasında. Öyle büyük bir kavga, öyle büyük bir dağınıklık, öyle büyük bir ani kopuş yaşanmış ki ikiniz arasında. Hiçbir şeyin artık yani kar etmeyeceğini, düzelmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve e, burada işin enteresan tarafı gerçekten aranızdaki asıl tema umursamazlık ve bencillik. Yani bu insan size neden böyle davranıyor? Siz ona karşı neden böylesiniz? Bana soruyorsanız Umursamazlık ve bencillik. İkiniz aslında birbirinize hayatta gönderilmiş bir şanssınız. Çok karmik bir durum gibi vermedi. Hatta birbirinizden hoşlanıyor, birbirinize çekiliyor. Ve işte aile üyesiyseniz, akrabaysanız, tanıdıksanız, arkadaşsanız birbirinizin gerçekten e, sohbetinden, samimiyetinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Aynı ortamda uyumsuz, kötü e, ya da hani kötü ruhlu bireyler değilsiniz. Ama ikiniz arasında öyle bir olay yaşanmış ki o olay gerçekten çok negatif bir olay ve çok belirleyici bir olay sizler için. Bu insan beni yıktı demişsiniz ve bu durumdan sonra sizin için belki de ruhsal bir aydınlanma yaşanmış. Yani bir şeylerin farkına varmak. Aranızdaki ana tema şöyle bir şey. Bir para konusu da var buraya bağlı olarak bence. Yani burada da maddi bir tema olabilir ya da güven teması. Bu ikisinden biri var. Yani ya güveninizi yıkmış ya maddiyatla da ilgili bir şeyi yıkmış ya da her ikisi birden. Şimdi burada ee, bunu bana neden yaşattı? Aramızdaki karma nedir? Aranızdaki karma taraflardan birinin ya da her ikisinin birden aslında ee, şöyle bir şey, yani umursamazlığı ve bencilliği bir kenara bırakması. Şimdi karşı taraf size bu kule anını yaşatırken, her şeyi yıkarken ne yaptığının çok farkına varmamış. Yani o kendini çok suçlu görmemiş. Ya da belki de siz ona bunu yaşattınız ve diyorsunuz ki aman ne olacak? Yani bu çok önemli bir mevzu değil yapan kişi için. Ama karşı tarafın hayatında çok olumsuz büyük bir etkiye neden olmuş olabilir diyor. Yani depresyon gibi, hastalık gibi, doğal afette kalma durumu gibi. Yani karşı tarafın yaptığı o umursamazlık sizin hayatınızda büyük bir patlamaya sebep olmuş olabilir. Ya da sizin yaptığınız o umursamazlık, belki de burada siz yaptığınız bir şey ve diyorsunuz ki aman ne olacak ki? Hani onun hayatında büyük bir etki var burada. Siz onun yuvasına ateş düşürmüşsünüz. Belki bir partneri vardı, boşanmasına sebep oldunuz mesela. Hani burada öyle bir şey var ki, ya da sağlığı bozuldu mesela. Bir patlama etkisi yaratıyor ve taraflar birbirinin bu yaşattıklarını diyor hazmedemiyorlar ve e, hani karma direkt solar plexus çakrasıyla alakalı. Ve burada özellikle de aslında bu insanla yeni bir başlangıç şansınız var. Yani e, aranızdaki bu kötü enerji ortadan kalktığı zaman kesinlikle tekrar başlayabilirsiniz. Ama her iki taraf da birbirine mesafeli duruyor ve birbirini böyle bir hani şans gibi, kısmet gibi görmüyor. Halbuki kısmetsiniz birbirinize ve almanız gereken dersleri alabilirseniz maddi olarak elleriniz de bollaşacak. Yani mesela maddi sıkıntılar varsa bunları aşacaksınız. Mesela daha güzel para kazanmaya başlayacaksınız. Belki birlikte bir iş ortaklığı kuracaksınız ya da birbirinize şans getireceksiniz maddi anlamda. Ama o kadar her iki taraf da zeki ki ve o kadar birbirlerine mesafeliler ki birbirlerine hani, ımm, hayatına aslında bir şans olarak geldiklerini, huzur olarak gönderildiklerini, bir kısmet olarak gördüklerini, hani birbirlerini görmek yerine burada bakın, e, balığı böyle kuleye atıyor. Hani ya siz ya karşı taraf hiç umursamadan kesip atmışsınız bir şeyleri. Ve bir kısmet olarak görmüyorsunuz artık. Ve aradaki karma da bu. Aslında bu insanla olan bağlantı değerli. Kaybetmemek gerekiyor. Ama işte burada bir taraf diğer taraftan bağımsızlaşmış artık, özgürleşmiş.
Saatlerinden itibaren serbest piyasanın dolar fiyatını gösteren internet sitelerinde
Evet, bakın bir taraf diğerini artık yanlış kişi ya da maskeli kişi olarak görüyor. Tam emin değil. Hatta böyle, ımm, şey bir durum olabilir. Hani gidilecek daha yolunuz var mı yok mu ona bile emin değilsiniz. Belki tekrar karşınıza çıkacak bu insan, belki tekrar görüşmeniz gerekecek. Belki iletişim kuruyorsunuz ama hani mesafe koydunuz artık. Ama burada diyor ki gerçekten senin seçeceğin yola bağlı olacak ikiniz arasındaki bu karma. Çünkü bu karmayı çözmeyi seçerseniz bu insanla bir şeylerin düzelme şansı var ve gidilecek bir yolunuz var sizin. Ama yok bu benim için yanlış kişi derseniz bu karma böyle kalır ikiniz arasında.
İran füzelerinin telafi bulmasıyla
Genel anlamıyla umursamazlık, evet, bir şeyleri reddetmek. Bakın, emm, burada sanki siz doğa aracılığıyla mesajlar alıyorsunuz. Yani doğa size yardımcı olmaya, yol göstermeye çalışıyor. Belki hayvanlar, e evcil hayvanınız varsa mesaj al alıyorsunuz. Ama burada şöyle bir durum da var. Yani bu insanla bir reddetme, reddedilme durumu yaşanmış olabilir. Mesela belki de aile üyeniz bu kişi, a görüşmek istediniz, reddetti. Ya da belki de işte bir, emm, arkadaşınız bu kişi ama o sizi arkadaşlıktan çıkardı. Ya da belki de partnerinizdi bu kişi ama artık görüşmek istemiyor. Buradaki bu reddedilme durumunu bir taraf hazmedemiyor. Yani asıl karma da bu. Birisi birini zamanında reddetmiş ya da karşı taraf belki olayı böyle anladı. Belki sizi reddetmediniz veya o sizi reddetmedi. Belki de sadece böyle algıladınız durumu. Ama asıl tema bu. Yani asıl hazmedilemeyen konu Hatta, e, birbirinizin hayatında patlama yaratan konu da bu olabilir, reddetmek. Yani bir teklifte bulunmuş olabilirsiniz ve karşı taraf reddetmiş olabilir. Ya da o size bir teklifte bulunmuş olabilir ve siz reddetmiş olabilirsiniz. Bilmeden dahi olsa. Ve bu karma ile ilgili işaretler alıyorsun diyor. Yani siz aslında işaretler alıyorsunuz. Bakın doğadan özellikle. Ee, ve burada ya kazanacaksın ya kaybedeceksin gibi bir durum var. Bakın bu insan ruhsal bir öğretmen. Bu Hilarion kartının anlamı şu. beş numaralı Aziz kartına da denk geliyor. Bu değerli bir ruhsal öğretmendir sizin için. Ama ters gelmesi şu anda sizin aslında bu insanı hayatınızdan çıkarmakta olduğunuz ya da bu insanı dinlemediğiniz ya da işte bu insanla, e, bir şeyleri çözüme kavuşturmak istemediğiniz anlamına gelir. Ve burada, e, hayatınızdaki bu konuda mantıksız olmaya başladığınızı, odağınızı kaybettiğinizi gösterir. Bir durum ya da biri hakkında kendinizi aldattığınız için kafanızın karıştığını hissedebilirsiniz. Bu kartın ters çıkması haberinizin olmadığı önemli bir bilgi olduğu anlamına da gelebilir. Canınızı ne sıkıyor olursa olsun biraz mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Spiritüel ve kişisel hayatınızdaki iletişim kanallarını açmanız gerekiyor. Yani bu kişiyi engellediyseniz engellerinizi kaldırın. Ee, ve özellikle de her şeyden önemlisi bu bilgi ve gerçek ustasının kendinize karşı dürüst olmanıza yardım etmesine izin verin. Yani siz burada bir şeyleri ya tam bilmiyorsunuz ya da kendinize karşı dürüst davranmıyorsunuz. Biraz, e, bu kişiyle, bu karma yaşadığınız kişiyle daha açık olmanıza, iletişimde olmanıza ihtiyaç var. Kendinizi ve hayatınızı doğru bir şekilde gördüğünüz zaman kafanızdaki bütün değişiklikler ve karışıklıklar da çözülecektir. Yani özellikle de kendinizi ve hayatınıza bakış açınızı da biraz değiştirin. Hani sanki olayları farklı şekilde kuruyorsunuz bu insanla. Evet, burada bakın şöyle bir durum var. Bir taraf diğerine çok iyi niyetle yaklaşmış ya da bir güvence beklemiş. Diğer taraf ise çok sinirli, agresif ya da, eee, hani sen beni ıslah edemezsin, terbiye edemezsin gibi davranmış olabilir. Bir taraf, e, diğerini, e, fiziksel olarak başkalarıyla aldatmış, farklı maceralar yaşamış olabilir. Burada diyor ki yanlış adımlar atmaktasın. Büyük adımlar için şu anda doğru bir zaman değil. E, yavaşlamalısın, durup daha kararlı olmalısın, daha sabır geliştirmeyi bilmelisin ve daha büyümelisin. Yani bu konuyla ilgili olgun davranmıyorsunuz.
E, beklediğinden çok farklı gelişebilir her şey dedi. Siz şu anda bu karmanın etkisiyle birazcık sanki yolunuzdan sapmışsınız. Ve bu insanla ilgili hala daha iyi niyetli olmaya, biraz daha beklemeye ve cevaplar bulmaya da ihtiyacınız var. Ve, e, evren, doğa size yardımcı olacak işaretler göndermeye çalışacak. Tırtıl bunlardan bir tanesi olabilir. Ejderha, at, unicorn bunlardan birkaç tanesi olabilir. Bunları göreceksiniz. Belki de, e, önemli adımlar, e, attığınızda ya da önemli sorularınıza cevaplar bulduğunuzda. Ama burada ana tema reddedilme, kabullenememe, hazmedememe, e, bencillik ve umursamazlık. Evet, bu da zaten dediğim gibi solar plexus çakrada, e, blokaj. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.